Bugün eFootball'a kazanacağız arkadaşlar ama ondan önce şu an ekran önünüze geldi ve arkadaşlar bugün bir tane daha paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dün manyak bir paket açılımı yapmıştık ve PES tarihindeki en güçlü kartlardan birini çıkarmıştık arkadaşlar, ikisini. Tam tam arkadaşlar buradan videoyu izlemeyenler kartlardan ulaşabilir, buraya koydum. Kartlardan ulaşabilir, gerçekten çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Bayağı epikler bildiğiniz yağdı. Ve bugün bir paket açılımı daha yapıyoruz arkadaşlar. Fakat o kadar büyük bir paket açılımı değil. Tabii ki arkadaşlar bizim her zaman klasik paketimiz Festive Season Konami her zaman veriyor. Bildiğiniz gibi. Haydi bakalım. Bismillah diyerekten yeni yıla şanslı girdik. Şanslı devam edelim. Şanslı devam edelim. Şanslı devam edelim yeni yıla. Ve Konami çöp mü veriyor? Çöp geliyor muhtemelen. Çöp mü geliyor Konami? Ve çöpümüzü alıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım o zaman maça. Ve arkadaşlar maçımıza biz öyle başarılar diyoruz arkadaşlar. Erling Haaland, Johan Cruyff, o da bırak şimdi Kvara. Kvara şikeyle döndü. Kvara, ah be Kvara ve taç alıyor arkadaşlar. Sylvester hemen alıyor hocam. Fake'imizi atacağız şimdi. Hop, fake'imizi verdik. Şuraya gönderdik Cannavaro. Geriden oyun kuracağız ama dikkat edelim işte onlara hocam. Hocam dikkat, hocam dikkat ve İlker Casillas güzel müdahale ediyor olaya. Fabio Cannavaro indirdi, indiremedi. Michael Owen hocam dikkat. Dikkat hocam, biz yemeyiz o golü. Biz yemeyiz o golü Cannavaro. Güzel. Kornerlere dikkat hocam. Haydi bakalım. Geçen videoda dediğim gibi izleyebilirsiniz. Kartlara koydum. Marco Van Basten. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, adam adama yapmayı unuttuk. Adam adama yapmayı unuttuk ve kötü bir şekilde golümüzü yiyoruz ya. Arkadaşlar bu ara bildiğiniz gibi çok özür diliyorum. Maçları gerçekten iyi oynayamıyorum. Neden ben de bilmiyorum. Haydi bakalım. Bismillah. Haaland, Cruyff. O da bıraktık. Şöyle bıraktık. Ben Kvara'yı kaçırmıştım ama. Şöyle bir daha. Şöyle bir daha. Ben neden güzel oynayamıyorum bu ara? Haaland dokun. Ah be. Ah be. Aha Sylvester. Dokun. Dokun. Çok. Aa, taç. Massimo Otto. Ben arkadaşlar bayağıdır kaybediyorum 3. klasmana çıktığımdan beri ya. Bayağıdır kaybediyoruz ya. Şaka gibi ya. Yapma. Tamam. Casillas olaya müdahale. Upuzun gönderiyoruz şimdi. Lionel Messi. Haaland. O da bıraktık. Geçmedi. Hidetoshi Nakata. Hocam biz çeviririz bu maçı. Bakın. Aman aman aman. Johan Cruyff indirdi. Çok güzel Kvara. Şuraya bıraktık. Arkadaşlar ben belki forvet değişikliğine gidebilirim. Gerçekten son zamanlarda Haaland hakikaten hiç istediğim performansı. Gerçekten Haaland çok kötü oynamaya başladı son zamanlarda. Belki bir forvet değişikliğine gidebiliriz yani, bilmiyorum. Haaland 11'de güzel oynayamıyor ve takım da yani hiç pas atamamaya başladı. Takıma bir şeyler oldu arkadaşlar. Yani şu son güncelleme geldikten sonra takıma bir şeyler olmaya başladı böyle. Haaland, Messi, o da bıraktık. Baksanıza mesela bu tarz paslar geçmediği için biz atak yapamıyoruz. Cafu, bakın bak hiç, yani bizim oyuncular adamın önüne geçmiyor. Mesela bakın böyle hatalar oluyor.
Yani bizim oyuncular hiç adamın önüne geçmiyor. Cruyff, Kvaratskhelia, Kvara döndü, güzel. Yani mesela Kvara'mız yavaş kalıyor. Yani sebepleri bunlar. Ve gol! Haydi! Ah! Ya Kvara hayır ya. Ya bunu at da bir coşalım ya. Ya bunu at da bir coşalım, bir kendimize gelelim ya. Ya bunu at ya. Ya bunu da direkt atma ya. At da bir coşalım ya. At da bir coşalım be kardeşim ya. At da bir coşalım be güzel kardeşim ya. At da bir coşalım. Allah takım, ben diziliş mi değiştirmem lazım? Ne yapmam lazım bilmiyorum. Videodan sonra bakacağım onlara ya. Yani bu diziliş olmuyor mu? Çift forvet mi oynamam lazım? İşte bilmiyorum. Son zamanlar kötüyüz çünkü. Haydi hocam. Haydi hocam. Dön. Şuraya ver. Oraya vermemiştim ama ona oraya vermedim işte bak. Bu da şok oluyor. Bu arada arkadaşlar bunlar bahane değil kesinlikle. Ben kendi şeylerimi, yani oyunun kötülüklerini söylüyorum. Haydi hocam. Hala bitir. Bak mesela bu tarz adama ulaşmıyor toplar. Bizim mesele bu. Top, yani attığınız paslar adama ulaşmıyor yani. İşte onun için bireysel talimat mı vermemiz lazım? Ne yapmamız lazım? İşte hiçbirini bilmiyorum. Lütfen yorumlarda bana yardımcı olun ya. Lütfen bana yorumlarda yardımcı olun ya. Lütfen, benim kartlarım işte geçen videoma yazmışsınız. İşte 2025'ten kalma olduğu için nerf yiyor yazmışsınız. Acaba ondan mı? Artık benim yeni kartlar mı almam lazım? Ama yeni kartlarda alamıyoruz işte. Yeni kartlarda alamıyoruz abi. Ne yapalım? Para mı yatıralım bütün gün oyuna? Bütün gün, yani bütün yıl oyuna para mı yatıralım? Ne yapalım? Eskisi gibi Epic de çıkmıyor anasını. Ben video dışında da eFootball oynayacağım ya. Video dışında da mobile oynayacağım arkadaşlar ben. Yapacak hiçbir şey yok. Video dışında da mobile oynamam lazım ki demek ki işte My Club falan kasayım böyle. Paket açılımı falan. Tamam mı ya, bunu düşüneceğim. Evet, video dışında da eFootball oynayacağım. İkinci yarıda görüşürüz. Ve arkadaşlar ikinci yarıya Bismillahirrahmanirrahim başarılar başarılar diliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Vallahi abi video dışında da eFootball oynayacağım. Demek ki arkadaşlar bu 2025'ten kalma kartlara nerf geliyormuş abi. Yani geçen videomu öyle yazmışsınız. Doğru mu yalan mı yani yoksa yanlış bilgi mi bilemiyorum. Ama deneyeceğim sizin için. Ama şimdi 2026'dan ki kartlar da bir işe yaramıyor arkadaşlar pek. Mesela Haaland mesela, tamam bak Baresi iş görüyor ama mesela Cruyff'a ver abi topu. Aa hadi lan, hadi lan. Hayır ya, ama zaten plase gitmişti ya. Aha. Yani arkadaşlar gerçi Baresi de çok iyi mesela, anladınız mı olayı? Baresi de mesela çok iyi oynuyor. Yeni çıktı Baresi. Baresi de 106 zaten. 105 mi 106 mı kaçtı? Onu 108 yapabiliyormuşuz bu arada. Bak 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 2000, tamam arkadaşlar dediğiniz olay. Dediğiniz olay. 2025'ten kalma kartlara nerf geliyormuş, tamam. Onu çözdük. Ben video dışında da eFootball oynayacağım o zaman. Fabio Cannavaro bıraktı. Sylvester. Hocam yapma, yapma ve gol yedik. Tamam. Net bir şekilde kaleci değişmesi lazım.
İşte forvet hattının değişmesi lazım. Forvet hattı zaten kötü. Şu an bok götürüyor. Sadece forvet hattında Kvara oynuyor. Yani Dembele yok. Haaland yok. Forvet hattında Kvara, o bile zor oynuyor artık arkadaşlar. Pedri aldı. Dokun aslanım. Şimdi Kvara. Kvara. Allah Allah. Allah. Her videoda kaybediyoruz ya. Böyle olmaz ki. Oo bak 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 bak, görüyor musun? Demek ki dediğiniz doğru arkadaşlar. Dediğiniz doğru. Benim video dışında eFootball oynamam lazım. E-futbolu para yatırmam lazım. Paket açılımı falan. Gerçi para yatırmaya gerek yok. Benim kalecinin değişmesi lazım. Benim kalecinin acilen değişmesi lazım. Benim kalecinin değişmesi lazım abi. <sighs> Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Ama Konami bu da saçmalık kardeşim yani. Niye 2025'ten kalan kartlara sen nerf getiriyorsun? Şimdi oynuyoruz yani. O kadar yatırdığımız paralar boşa mı gitti şu an? Mesela. Öyle olmuş oldu. Haydi hocam. Haydi hocam Dembele. Bırak uzak köşeye plaseyi. Uzak köşeye plaseyi bırak aslanım. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Attık hocam. Çok güzel. Haydi hocam bir gol daha. Tek isteğimiz bir gol daha hocam. Hocam bir tık ileri lan, senin yüzünden şu an takımı bir tık ileri alamıyorum ben. Bugün bir kez bile orta yapmadım diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Biz ileri çıkamıyoruz ki. Orta yapalım. Biz ileri çıkamıyoruz. Iker Casillas. Erling Haaland. Dembele indirdi. Messi. Bak Messi de bu ara çok kötü arkadaşlar. Bak bak bak, görüyor musun? Kartların komple değişmesi lazım demek ki. İndirin oğlum. Evet görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Johan Cruyff. Cruyff. Şöyle bıraktık. Kvara. Kvara dön. Dön Kvara. Dön Kvara işte. Haydi Cruyff. Messi, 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 Messi. Bütün takım ölü bizim. Vallahi bütün takım ölü. Vallahi bütün kartlar 2025'ten kalma olduğu için 2026'dan çıkan tek yeni kartımız şey galiba. Neydi lan o? İşte dün çıkardıklarımız ya. Haaland! Ya Haaland! Hadi! Ya hadi ya! Ya hadi Haaland vur artık ya! Ya onu vursaydın şu an goldü ya! Onu vursaydın goldü şu an ya! Onu vursaydın goldü ya! Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Ya onu vursaydın goldü, çıldıracağım ya. Onu vursaydı goldü ya. Onu vursaydı goldü. Lan kaç maçtır kaybediyoruz, yeter artık ya. Bari ikinci golü yemeyeydik de berabere bitireydik maçı ya. Haydi kalk. Hadi be Haaland ya. Onu vursaydın var ya.
Takımın baştan sona değişmesi lazım. Takımın tepeden tırnağa değişmesi lazım arkadaşlar. Tepeden tırnağa değişmesi lazım takımın. Tamam, bu kadro bizi bir süre götürdü ama demek ki yani sizin yorumunuza dayanarak konuşuyorum. Bu kadro bizi götürdü. Demek ki daha götürmüyor arkadaşlar. Bir süre bizi götürdü. Demek ki bu kadro miladını doldurdu. Yani sizin yorumunuzdan ben bunu anlıyorum. Haydi Cruyff! Böyle tamam bu kadar arkadaşlar. Daha fazla bu tarz PES videoları falan istiyorsan aşağıdan kanalımıza abone olun. Dediğiniz gibi yapacağım. Video dışında eFootball oynayacağım. Paket açılımları falan yapacağım. Ve bu kadronun tepeden acilen değişmesi lazım. Acilen tepeden tırnağa değişmesi lazım. Kalecinin değişmesi lazım. Stoperlerin değişmesi lazım. Forvet hattının özellikle değişmesi lazım. Defans hattı zaten bir tek Baresi oynuyor anasını satayım. Cannavaro'nun bir şey yaptığı yok. Cannavaro oynuyor mu onu bile bilmiyorum. Silvestre'nin hiçbir şey, Cafu'nun hiçbir şey yaptığı yok. Önceden bütün maçları yeniyorduk abi. Yani bilmiyorum. Dediğinizi yapacağım. Hoşçakalın. Görüşürüz.